Selam, hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Melis, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Gülhane Kampüsü'nde ergoterapi üçüncü sınıfa bu sene geçtim. Bugün size birinci ve ikinci sınıf derslerinden bahsedeceğim. Öncelikle birinci sınıf derslerimizden bahsedeyim. Sevgili birinci sınıf arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. birinci sınıfta seçmeli ders seçmiyorsunuz. En çok sorulan sorulardan biri de buydu. birinci sınıfta seçmeli ders seçmiyorsunuz. Ha, seçmeli ders seçeceğiniz zaman diliminde, yani ikinci sınıfa geçtiğinizde de şöyle bir durum var. Bizim üniversitede diğer üniversitelerde olduğu gibi gecenin köründe kalkayım, işte ders seçmek için uğraşayım, çabalayayım, şu dersi kapayım, bu dersi kapayım gibi bir durum yok. Bizim seçmeli ders sayımız kadar ders çıkarıyorlar. Biz de o kadar ders alıyoruz. Zaten birinci sınıfı bitirdikten sonra sistemi az çok anlamış oluyorsunuz. <laughs> Şimdi seçmeli ders işini hallettiğimize göre, çünkü birinci sınıflardan aldığım en çok soru buydu. Derslere geçelim. Hazır mısınız? Hazır gördüm sizi. Hadi başlıyoruz. Öncelikle birinci sınıf derslerini şuraya sayayım. bir ve iki diyeceğim. bir güz dönemi, iki bahar dönemi. Bu aklınızda bulunsun. İnkılap bir iki, Edebiyat bir iki, İngilizce bir iki, Anatomi bir iki, Fizyoloji bir iki, Histoloji, düz histoloji. <laughs> Çok şükür düz histoloji yani. Ergoterapiye giriş ve ergoterapide etik var. İletişim becerileri var, büyüme gelişme dersimiz var, genel psikoloji var, ergoterapide aktiviteler, engellilik sosyolojisi, ilk yardım ve vücut yapı fonksiyonları. Şimdi genel hatlarıyla bahsedecek olursak, ilk başta İngilizceden bahsedeyim. İngilizce ile ilgili muafiyet soruları alıyorum. Ben muafiyete girmedim. Muafiyete girebilirsiniz tabii ki ama bana, benim muafiyete girmememin sebebi İngilizce kolay oluyor. Dönem içinde kolay geçiyorsun, sizi zorlamıyor. Hani ekstra puan olur. İngilizce girmeyin demişlerdi. Bu yüzden ben de girmedim. Pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Bence siz de girmeyin. Hani çünkü İngilizce çok kolay bir şekilde geçeceksiniz. Haberiniz olsun. Edebiyat da aynı şekilde. Edebiyat da çok kolay bir şekilde geçeceksiniz. Bir tek inkılaba çalışmanız gerekebilir. Bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Anatomi birde biz kas, iskelet bunları görüyoruz. Anatomi ikide de nöroanatomi ve sistemleri görüyoruz. Anatomi için bize isterseniz anatomi atlası alabilirsiniz demişlerdi. Bizim hocalarımız da önermişlerdi. Ama şöyle bir durum var. Ben o atlası alsaydım muhtemelen kullanmazdım. Arkadaşlarımla P D F olarak birkaç atlas bulduk. Onlara baktık. Çok da şey olmadı. Atlasa gerek duymadık. Onun dışında fizyoloji, histoloji bildiğimiz dersler. Onlara çok yapacak çok bir şey yok. Onlar için ek kaynak da yok. Yani slaytları takip edin. Slaytları veriyorlar zaten. Ergoterapiye giriş. Ergoterapide etik. İkisine de Esma hocamız giriyordu. Esma Hoca da bize dedi ki bu kitabı alsanız işinize yarar. Çünkü bize giriş dersinin slaytları vermiyordu. Bildiğim kadarıyla bizim bir alt dönemi de vermedi. Yine size de vermez muhtemelen. O yüzden muhtemelen bu kitabı size aldırır. Haberiniz olsun. Biz bu kitabı aldık, kullandık. O zaman kaç aldım hiç hatırlamıyorum. Çünkü bu kitap fiyatları çok hızlı değişiyor. Ama siz alabildiğiniz zaman diliminde alın. Hatta şöyle bir durum var. Arada internet sitelerine indirime giriyor. Ben bir indirimden yakaladım ve kitapların çoğunu öyle aldım. İyi ki de aldım çünkü sonrasında fiyatları o kadar arttı ki hani anlatamam. Bu ne yani, alt tarafı kitap alıyoruz, bu kadar pahalı mı? Yani beş yüze sekiz yüze çıkan kitaplar var ve hani kalınlığı bu kadar. Hatta bundan ince kitapların fiyatları beş yüz sekiz yüz lira. O yüzden Yani denk geldiğinizde bulduğunuzda indirimli alabildiğinizi kapın alın. Esma Hoca bazı derslerde veriyor, bazı derslerde vermiyor. Bu kitapta kendi yazdığı kısımlarda olduğu için slaytlarını vermemişti. Ama etik kısmında bize slaytlar verdi. Ama hepsini verdi mi? Hayır, hepsini vermedi. Aklınızda bulunsun, Esma Hoca'nın dersinde not tutmanız gerekiyor. Kesinlikle not tutmanız gerekiyor. Yani bir de uyanık olmanız gerekiyor. Esma Hoca çok rahatsız oluyor bu durumdan. Devam ediyorum. İletişim becerileri için bir şey almadık. İletişim becerileri gerçekten kolay geçen bir dersti. Hakkını yemeyeyim. Günseli Hoca giriyordu bize. Hani bildiğim kadarıyla bu sene de size o girecek. İlk dersi hep aynı şekilde işlediğini düşünüyorum. O yüzden ilk dersiniz çok eğlenceli geçecek. Haberiniz olsun. <laughs> Büyüme gelişme için bizim büyüme gelişme dersimize Serkan Hoca giriyordu. Şimdi Serkan Hoca gitti. Serkan Hoca ile ders işlemek gerçekten çok kolaydı. Serkan Hoca'nın yerine başka bir hoca giriyor diye biliyorum. Ama ders nasıl işler hiçbir fikrim yok. Genel psikoloji de kolaydı. Bu sene online olarak gözüküyor ama bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Birinci dönem derslerimiz bu şekildeydi. İkinci dönem dersleriyle devam ediyorum. İkinci dönem derslerimizden engellilik sosyolojisi. Engellilik sosyolojisine bize Barkın Hoca giriyordu ve normal engellilik sosyolojisi işledik. Hatta kendisi bize dersteyken şu iki kitabı tavsiye etti. Okuyun. Şöyle bir durum var. Ama biz bu iki kitaba göz attık. Tamamen okudum diyebilir miyim? Diyemem. Bölüm bölüm arada kafama esince açıyordum, bir bölümünü okuyordum. Ki hala aynısını yapıyorum. Kitaplıkta gördüğümde arada açıyorum, bir bölümünü okuyorum. Ama yani bundan spesifik olarak soru sordu mu? Sormadı. Bence sormadı yani. Sorduysa da kendi bilgilerimizle yapmışızdır diyorum. Almanıza gerek var mı? Bence yok. Bizim bir alt dönemimize Barkın Hoca değil Yasin Hoca girdi. Barkın Hoca yurt dışında şu an. Ocak'ta geri dönecek. Yani sizin engellilik sosyolojisine girme ihtimali var. Ama girme ihtimali yok gibi de. Hani o durum ne olur bilmiyorum ama Yasin Hoca girerse, Yasin Hoca bizim bir alt dönem film izlettirmişti, kitap okutturmuştu ve ondan sınav yapmıştı. O yüzden size nasıl olur bilmiyorum. Barkın Hoca girerse normal ders işliyor. Slaytlarını vermiyor. Ona dikkat edin. Ondan not çıkarmanız gerekiyor. Yasin Hoca dediğim gibi yapmıştı. Size nasıl, ama şöyle bir durum var. Belki bu dönemlik bir şeydir. Size size o da ders işleyebilir. Bilemiyorum. Sıradaki dersimiz ergoterapide aktiviteler. Ben ergoterapide aktiviteler dersinde çok eğlendim. Hakkını yemeyeyim. Ders gerçekten eğlenceli geçti. Kaotik zamanları vardı kesinlikle ama gerçekten aktivite yaptık derste. Saksıya çiçek diktik. İşte bowling oynamaya gittik. Kek kurabiye yaptık. Bizim alt döneminki daha da eğlenceli geçti bence. Kilden bir şeyler yaptılar, Lego yaptılar. Onlarınki de bayağı eğlenceli geçti. Sizinki de yine eğlenceli geçer ama sınavları <laughs> sınavlarına biraz çalışmanız gerekiyor. Ha biz bunları yaptık diye ders işlemedik mi? Tabii ki de ders işledik. Sınavlarımız da o işlediğimiz dersler üzerinden oldu. Ha bir de şey üzerinden tabii ki aktivitelerle bağlantılı olarak bir şeyler de yaptık. Ya aktivite analizi falan yaptık.
Yani aklınızda bulunsun. Sınavlarına çalışmak gereken bir ders. İlk yardım dersi rahat geçiyor. Slaytlar da veriliyor. Her şey veriliyor. Çok detayına, detayına inilmiyor. Zaten teorik, pratik bir kısmı yok. Pratik olarak hoca gösteriyor ama sınavda sadece teorik kısmından sorumluyuz. Haberiniz olsun. Bir de vücut yapı fonksiyonları dersimiz vardı. Anatomi birdeki konuları tekrar ettik. Yani kas, kemik, onları tekrar ettik. Ve ben birinci sınıfın sonunda şu kitabı aldım. Yani atlas almadım dedim ya size. Bunu ben yedi yüz liraya mı altı yüz liraya mı öyle bir şeye aldım. beş yüz de olabilir. İndirimden aldım. O yüzden çok hatırlamıyorum ama bunda her şey var. Yani bunda kemikler de var, işte kaslar da var, hareketler de var. Yani aklınıza gelebilecek kas, kemik, eklemle ilgili her şey burada var. O yüzden böyle atlas almak istemiyorum ama bu konularda da bence bir yardımcı kaynağa ihtiyacım var diyorsanız ben bunu öneririm. Bayağı da memnun kaldım ben kendisinden. Hala açıp bakıyorum. Yine giderken, üniversiteye giderken yanımda götüreceğim bir kaynaktır kendisi. Şimdi gel gelelim ikinci sınıfa. İkinci sınıf kitaplarımı da topladım ve geldim. İkinci sınıf derslerimizi hemen size açıklıyorum. Performans alanları duyu motor, performans alanları kognitif, T Ö D, kinezyoloji, nöroanatomi. Bu sayacağım üç tanesi seçmeli olan derslerimiz. Yaşam kalitesi, toplumsal katılım, stresle başa çıkma yöntemleri. Eğer değişmediyse ki bence değişmemiştir. Çünkü bizden öncekiler de bu dersleri seçti. Biz de bunları seçtik. Muhtemelen bizden sonrakiler de bunları seçecekler. Seçeceğiniz seçmeli dersleriniz bunlar. Şimdi duyu motor Yasin Hoca giriyor. Size de Yasin Hoca girecektir muhtemelen. Zordu. Yasin Hoca bir atlasınız olsun dedi. Nöroanatomi kitabınız olsun dedi. Bu kitabı kesin alın dedi. Bu kitabı ben yazın aldım. Birinci sınıfın yazında aldım. Nöroanatomi dersi için aldım. Nöroanatomi dersi ve duyu motor dersini beraber kullandım. Kullanmaya da devam edeceğim. Size tavsiye ederim. Gayet güzel bir kitap. İçi bu arada çok düz. Şöyle görseller. Hani öyle renkli renkli bir şeyler yok. Daha çok yazı içerikli. Ama Yasin Hoca alın dedi. Nöroanatomiye de Berkan Hoca giriyordu. Berkan Hoca da alın dedi. O yüzden biz de aldık. Ben ikinci dönem derslerini saymadım size. Tam onları da anlatırken sayarım. Kognitif dersimize Esma Hoca giriyor. Kognitif dersi için de bu bilişsel rehabilitasyon kitabımızı aldık. Kitapta da Esma Hoca'nın emeği var. Bu yüzden Esma Hoca bu kitapta da geçen yerleri slide olarak vermedi. Bu arada gerçekten Esma Hoca'nın dersini birebir takip etmeniz <laughs> gerekiyor. Haberiniz olsun. Her dersi birebir takip etmeniz gerekiyor. Ama Esma Hoca slide vermiyor. Hani verdiği slaytlar var. Ama yine de siz ne olur ne olmaz Tek tek takip edin. Duyu motora günü gününe çalışın. Yani ben bu tavsiyeyi ortaokul liseden sonra ilk defa <laughs> veriyorum. Duyu motora günü gününe çalışın. Diğer dersler yine hallediliyor da duyu motora günü gününe çalışmak lazım. Teorilere Yasin Hoca giriyordu. Teoriler için bu kitabı kullandık. Bu kitapla Yasin Hoca'nın slaytları çok paraleldi. Teorilere çalışın. Çünkü Yasin Hoca modele oturtmayı soruyor. Bir vakayı alıp modele oturtuyorsunuz işte. Bu vakayı M O H O'ya göre yorumlayın diyor mesela. Haberiniz olsun. Modelleri soruyor. Modeller. Modeller. Bizim fonksiyonel kinezyoloji dersimizde, T Ö D dersimize Rıdvan Hoca geliyordu. Rıdvan Hoca ama bu sene gelmeyecek. Yerine hatta başka birinin adı da yazıyordu. O yüzden dersleriniz nasıl olur bilmiyorum maalesef ki. Gelen hoca eğer bu kitabı aldırmazsa da ben size tavsiye ediyorum, bu kitabı alabilirsiniz. Hatta zaten bu kitapla beraber gonyometre de almıştık biz. Ay kitap da alacak ya. Bu kitap gerçekten T Ö D dersi için müthiş bir kitap. Haberiniz olsun. Ya muhtemelen gelen hoca aldırır ama aldırmazsa da aklınızda bulunsun. Biz bu kitabı kullanmıştık. Ve gayet de güzel bir kitap. Yaşam kalitesi, toplumsal katılım, stresle başa çıkma yöntemleri. Bunlar seçmeli ders olarak geçiyor. Stresle başa çıkma yöntemlerini Yasin Hoca girmişti bize. Ne yaptık hatırlamıyorum. Zorlanmadık. <laughs> Sınıfa şey sormuştu Yasin Hoca. Stres unsurlarınız neler? Sınıftan bir de şey demişti. Hocam sizsiniz, bizi strese sokuyorsunuz. <laughs> Hiç unutmuyorum onu. Stresle başa çıkma yöntemlerini dersimize yine Yasin Hoca girebilir. Bakmadım şimdi. Ders müfredat kısmında yazıyordu galiba ama Yasin Hoca'dır diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim. Stresle başa çıkma yöntemleri dersi bana travma bırakmadığına göre gayet rahat geçmiş. O yüzden aklınızda bulunsun. Stresle başa çıkma yöntemleri güzel geçti. Yani öyle strese girmenize gerek yok. Yaşam kalitesi dersi de öyle çok zorlamadı bizi. Toplumsal katılım dersi çok eğlenceliydi. Neden? Yasin Hoca, şimdi sizin dersleriniz nasıl işlenir bilmiyorum. Çünkü Yasin Hoca bizim üst döneme yaptığı şeyi bize yapmadı. Bize yaptığını size yapmayabilir. Bizim ne yaptığımız kanalda var. <laughs> İki video şeklinde koymuştum. Buraya da eklerim görsellerini. Aşağıya da linklerini bırakırım. Gidip izlemek isterseniz bizim için eğlenceli geçmişti. İkinci dönem derslerimize geçelim. Yani bahar dönemi derslerimize geçelim. Günlük yaşam aktiviteleri, kas iskelet problemleri, mesleki uygulama bir, bunu anlatacağım. Yardımcı teknoloji, performans alanları, psikososyal, bakım verenlerde ergoterapi, hükümlü bireylerde ergoterapi, kanser ve ergoterapi. Şimdi öncelikle psikososyal dersimize Esma Hoca girdi. Esma Hoca'yı az çok anlamışsınızdır. Emeğinin geçtiği kısımları, yani eğer basıldıysa, yayın hakkı varsa vermiyor slide olarak. Ama eğer mesela bu kitapta geçmiyorsa, yani basılmadıysa o slaytları veriyor. Aynı şekilde biz de bu kitabı aldık ki basılan kısımları çalışabilelim. Bu arada Esma Hoca psikososyalin slaytları verdi. Yani bu kitabı almak çok zorunda değilsiniz. Ben kaynak olsun kullanayım diye aldım ki kullandım da. Şimdi bakım verenlerde ergoterapi dersimize geçiyorum. Bu arada bakım verenlerde ergoterapi, hükümlü bireylerde ergoterapi ve kanser ve ergoterapi derslerimiz seçmeli.
Bizim bakım verenlerde ergoterapi dersimize Berkan Hoca giriyordu. Vizesi ödevdi. Finali de kolaydı bu arada. Klasikti ama kolaydı. Aklınızda bulunsun. Konuşuruz zaten okulda genel olarak bunları. Hükümlü bireylerde ergoterapi Esma Hoca'nın dersi. O da bizi zorlamadı. O da güzeldi. Onun için bir kaynak almadık. Onun slaytlarını verdi Esma Hoca. Zaten ikinci sınıfın ikinci dönemi bizim en rahat olduğumuz dönemdi. Ben en çok o dönem gezdim. <laughs> Haberiniz olsun. Sıradaki dersimiz günlük yaşam aktiviteleri. Bize Ayşe Hoca giriyordu günlük yaşam aktivitelerinde. Ben bu kitabı yazın almıştım. İndirimden. Gayet de güzel bir fiyat aldım. İyi ki de almışım. İçinde günlük yaşam aktiviteleri dersinde işlediğimiz her şey var. Her şey. Yani o yüzden bence alabilirsiniz. İşinize yarar ama günlük yaşam aktiviteleri dersimizin slaytlarını da aldık. Haberiniz olsun. Ama bu da aklınızda bulunsun. Ben bu kitabı almıştım. Eğer indirimde falan yakalarsanız alabilirsiniz. Güzel bir kitap. Kanser ve ergoterapi dersimiz var. Kanser ve ergoterapi dersi için ben bu kitabı almıştım ama gerek yok. Bunu söylediğime çok üzgünüm. Ha ben bu kitabı kullanır mıyım? Eğer ileride kanser hastası bir danışanım olursa bakabilirim ama şu an almaya gerek yokmuş. Bunu aldığıma pişman oldum açıkçası. Ama güzel bir fiyat aldığım için çok da bir şey söylemek istemiyorum. Kas iskelet problemleri yine vücut yapı fonksiyonları ve anatomi bire yönelik bir dersti. Adı üzerinde kas iskelet problemleri, yani adı neyse dersin içeriği de oydu ve güzel geçti, rahat geçti, sorun yaşamadık. Çalışırsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Yardımcı teknolojiler dersimize bizim Serkan Hoca girmişti. Ama Serkan Hoca dediğim gibi gitti. Serkan Hoca'nın yerine kim girer bilmiyorum. Onun dışında bakayım başka hangi dersimiz kaldı? Mesleki uygulama bir. Mesleki uygulama bir ders nedir biliyor musunuz? Staj. Stajındaki evraklarımızı teslim ettiğimizde sonuçlandırılacak olan ders. Bizim şu an not listemize sonuçlandırılmadı olarak gözüküyor. Sizin de öyle olacak. Strese girmeyin. Bu staj evraklarımızı teslim ettikten sonra sonuçlanan bir ders. Haberiniz olsun. Yani derslerle ilgili söylenecek her şeyi söyledim. Sizin aklınıza bir şey gelirse yorumlarda sorabilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.